Sur, Yenişehir, Lice, Kulp, Hani, Çınar, Dicle, Ergani, Bismil, Kocaköy Belediye Eş Başkanları ve Meclis Üyeleri aramızda. Amed, Nebyader aramızda. Amed, geçmiş dönem milletvekili ve T J A aktivisti Sayın Çağlar Demirel aramızda. Dersim Milletvekilimiz Sayın Ayten Kordu aramızda. Urfa önceki dönem milletvekili Sayın Ayşe Sürücü aramızda. Batman geçmiş dönem milletvekili Sayın Ayla Akat aramızda. Çok değerli barış annelerimiz aramızda. Ve TUHAFED aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Urfa İl Eş Başkanı Sayın Sema Ayşeoğlu'na mikrofonu veriyoruz.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bu onurlu mücadelenin öncüsü, en kıymetli kadın arkadaşlarım, hepiniz aramıza hoş geldiniz. Ülkeyi karanlık bir sürecin içine sürüklemeye çalışan A K P M H P iktidarının yarattığı bu kayyum rejimiyle biz kadınlar, kadın iradesinin gaspının, eş başkanlık sistemimize yönelik bu saldırının hiçbir şekilde kabul edilmeyeceğini buradan bir kez daha haykırarak burada bizimle Güneşin kentinden bize dayanışmak için yanımızda bulunan bütün kadın arkadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla hoş geldin dileklerimi iletmek istiyorum. Bir bütün kayyum atanan ve atanmayan her alanda mücadelemiz devam edecek. Kayyumları hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimizi, karın, kadın idaresini, kadın iradesini gasp edenlere karşı isyanımızı, sesimizi yükseltmeye devam edeceğimizi belirterek konuşmalarına arkadaşlarıma devam etmeleri için sözü onlara veriyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Urfa İl Eş Başkanımız Sayın Sema Ayşeoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi mikrofonu Amed İl Eş Başkanı Sayın Gülşen Özer'e veriyoruz.
Çapemeniya hêja hûn bi xêr hatin, ser sera ser çavar hatin. Hevalê me jin tekoşîn hûn jî bi xêr hatin, ser sera ser çavar hatin. Îro li qadê hemû jin ê ku li vir ê ku dilê wan bi me re em hemî silavê xwe ji wan re dişînin û em dibên em bi hev re ne. Hevalno ez dixwazim hinekî çîrokekî ji we re bêjim ku çîroka xebata me. Hûn zanin ku.
Ez li vê derê adaya Rihayê bûm. A bajarê mezin bû. Li vir me tax bi tax, mehele mehele, mal bi mal me xebatê xwe kir û gel got ku dilê me bi we re ye, em ê we şaredariyê. Weka Xalfetiyê. Ji bo ji ber wî hawî jî gel îrada xwe xist ortê û gotin û miletê me, şaredariya me û başkanê me, miletê me tev bi hev re dimeşin, xizmeta xwe dikin, pirsgirêkekî tune ye, xizmet gelek xweş diçe, dizî tune, talan tune, ti tiştek tune, gotin ev re pir xweş diçe, em ê qayûm bavêjin Xalfetiyê û Batmanê û Mêrdînê. Ji ber wî jî me em jî dibên gelo we çi pirsgirêk dî ku hûn qayûm davêjin, hûn îrada vî gelê xesp dikin, hûn herin li mekteba zarok tên kuştin, tên tacîzkirin, herin mekteba xelas bikin, hûn herin xestexana zarok di yoğun bakımya da tên kuştin, herin xestexana xelas bikin, hûn herin di mehla da kuçe da ku ev emniyeta wan li ser we ye, ku bi we hûn dibên ku em sîstemekî ji bo ji bo emniyeta gel em xebat dikin. Jin her roj tên qetilkirin, gelo hûn li ku ne? Çima goyê we girtiye? Çima hûn qatîlê wan ef dikin? Lê çima ê ku xizmet dike, çi ê diziyê nake, ê qetilê nake, ê ku zaroka diparêze, ji bo zaroka tenduristiya wan difikire, ji bo jina tax û mehela ji kolana ji wan re dibêjin ku em ê van taxa van mehela paqij bikin, em ê ji bo jina û zaroka tişta ava bikin, hûn çima ji viya ditirsin gelo? Çima hûn ji îrada gel ditirsin? Ji îrada gel netirsin. Ev gel îrada xwe teslîmê we nekiriye, wê teslîmê we neke. Başkanê me meşrû ne, çünkü ti tiştekî, ti sûcekî wan tune ye, ti qebahetkî wan tune ye, ti dizîkî wan tune ye, ti talankî wan tune ye. Ji Başkanê xwe dikin. Ama em îrada xwe teslîmê sîstemê nakin. Çünkü îro sîstem bira her karê xwe bike, em jî karê xwe bikin. Karê me taxa mehela ji gel re xizmetê bike, bira sîstema re mekteb.
Değerli konuşmalarından dolayı Amed İl Eş Başkanımız Sayın Gülşen Özer'e çok teşekkür ediyoruz. Ve mikrofonu Batman geçmiş dönem milletvekilimiz Sayın Ayla Akat Atay'a veriyoruz.
Değerli Halfeti halkı, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve özlemle, yılların özlemiyle e, selamlıyorum. E, hepinize hepinize hürmetlerimi sunuyorum. Değerli halkım, bugün buraya kadınlar kayyuma karşı redlerini, itirazlarını, protestolarını ortaya koymak için geldiler. Kadınlar bugün buraya Mehmet arkadaşımızın, Sani arkadaşımızın yanında olduklarını ifade etmek için geldiler. Halkımızın seçtiği eş başkanlar bizim irademizdir demek için geldiler. Halkımızın iradesi kayyumlarla ortadan kaldırılamayacak, yok sayılamayacak güçlü bir iradedir. Siz üçüncü defadır kayyum atıyorsunuz. Bu halk üç defadır size benim iradem sizin kayyumlarınızla engellenemeyecek bir iradedir mesajı verdikleri için buradayız. Değerli halkım, yanlıştan dönmek